Aslında bugün yine Minecraft oynayacağız. Ha, bugün oynamayacağız. Oynaması oynayacağız yani. Ama sadece size bir şey göstereceğim. Eğer paralarınızı beslemek istiyorsanız bakın göreceksiniz. Yaşamakta. Ama ben game mode yapacağım size. Tamam, duvarı istemiyorum. O yüzden şuraya gidelim. Şöyle yapacağız. Bakın. İzleyin şimdi. Önce şunu alacaksınız. Sonra şunu alacaksınız. Evet, onu alacaksınız. Sonra kırılmayan taş alacaksınız. Evinizi yaptığında böyle yapacaksınız. İşte büyük bir ev yaptığınızda para saklayacaksınız, değil mi? Hani kimse bulamaz. Ama sadece gösteriyorum. Hani kimse bulamıyor. Bulamayacak. Bakın şöyle, şöyle, şöyle. Sonra şöyle, değil mi? Düşünün bunu büyük bir ev. Bunu büyük bir ev düşünün. İşte bu büyük bir ev. Bu büyük ev değil mi şimdi? E şimdi ne yapacaksınız? Böyle koyacaksınız bunları. Üç tane de böyle koyacaksınız. Ama büyük evin içindesiniz. Düşünün, yani bir ev yaptınız. E diyeceksiniz bir, bunlar bir kodum var diyeceksiniz. Diyorlar böyle diyecek açmaya. Gerçi bu kırılmıyor yaşamakta. Ama bakın. Siz böyle yapacaksınız. Durun, kodu almıyorum. Şöyle. Değil mi? Şöyle. Durun durun. Bu biraz öne oldu çok. İşte arkaya. Lazım şurada oraya. Şöyle. Böyle değil mi? Bakın şimdi. Şöyle, böyle, böyle, bir böyle. Gördüğünüz gibi bellenmiyor. Hakim anlayacak böyle. Çünkü böyle de yaptığımızda böyle de bellenmiyor. Ama siz biliyorsunuz. Kıracaksınız. Pardon, durun. Ya olmadı. Sonra bunu kıracaksınız. İşte kodunuz. Sonra yine kapayacaksınız. Kimse anlamayacak. İşte bakın. Kim anlayacak? İşte şunun altında.
Ama bu böyle değil mi? Yok durun, böyle değil o. Ben böyle düşünmemiştim. Ben böyle düşündüm bekleyin. Nerede ya bu taş? İşte dostlar, şöyle yapacaksınız. Bunun büyük parçalarını bulamadım diye bunlardan karar verdim yapmaya. Şöyle değil mi? Kimse anlamayacak hani orada. Durun. Şöyle böyle. Böyle. Kimse anlamayacak. Heh, şöyle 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 şöyle. Böyle. Bura böyle. Şura şöyle. Şöyle değil mi? Yok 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 yok. Dur dur dur. Şunları şöyle. Ya belli mi oluyor ateş? Yok pardon, unuttum. Özür dilerim dostlar. Şöyleydi galiba. Neyse, peş kalktığımızda böyle yapacağız. İşte. Belli olmuyor. Hatta bile belli olmayacak. Çünkü bunu da buraya pardon. Çünkü böyle böyle. Böyle de işte. O böyle yaptığınızda belli olmuyor. Anladınız mı? Bir bakın şimdi böyle ya. Gördünüz mü? Böyle oluyor. Ateşte de oluyor bakın. Ve burada videonun sonuna gelelim. Hoşça kalın.